Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz burada e, yeni gelen ikon oyuncuları nasıl alacağız arkadaşlar? Nasıl hızlı alırız? E, onu sizlere anlatmaya çalışacağız. Dilimizin döndüğü kadarıyla arkadaşlar. Şimdi D L S yirmi beşi öncelikle nasıl buldunuz onu yorumlara bir yazın. E, ben bu ana sayfanın falan bir değişmesini isterdim aslında. Ama e, değişmemiş, yapacak bir şey yok. Oyunu biraz oynadıkça, oyunda biraz vakit geçirdikçe hoşuma gitmeye başladı. Yani D L S yirmi dörtten farkı ne abi diyeceksiniz ama biraz farklar var arkadaşlar. Oyun oynayın, online falan oynayın, e, kariyer oynayın ve oyunun içinde birazcık gezinin. Ondan sonra e, farkı anlıyorsunuz arkadaşlar. Ha, bizim böyle beklentimiz gibi böyle bir FIFA havası, PES havası yok. Onlar ayrı ama oyun güzel. Onun için e, şimdi erken karar vermeyin arkadaşlar. Oyunda biraz vakit geçirdikten sonra düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Şimdi biz ne diyecek, ne yaptık? İkon oyuncular dedik değil mi? Aynen. İkon oyuncular arkadaşlar. Şu an biz neredeyiz? Ana sayfadayız. İkon oyuncuları. Dur şöyle bir gir çık yapalım şuralara da. Heh. İkon oyuncuları arkadaşlar hızlı almak için bakın sezon pasası, pardon dur. Şuraya basayım. Ben birazcık oynadım. İki tane ödül alma hakkı ka- kazandım arkadaşlar. Burada artı, e, artı yetmiş beş mi? Aynen. Heh. İlk ödülüm artı yetmiş beş D P takviyesi, D P takviyesi arkadaşlar. İkinci ödülümü de hak kazandım. O da elli elmas. Onu da alacağım arkadaşlar. Şimdi, e, bin üç yüz altmış altı D P kasmışım ben şimdiye kadar. Şimdi bu oyuncuları almak için arkadaşlar ne yapmak lazım? İkon oyuncular nasıl alınır? Hemen ona hızlıca başlıyoruz, geçiyoruz. Şimdi bu arkadaşları, e, almak için arkadaşlar D P kasmak gerekiyor. Ben önce işte Suker'i alayım. Yok ben Bergkamp'ı alayım. Öyle bir şey yok. İlk ödülü elli bin D P kazandığınız zaman veriyor. İlk oyuncuyu. O da arkadaşlar ta anasının nikahında, bakın ta burada. Özel oyuncu elli bin D P kastığınız zaman sağda görmüş olduğunuz dört oyuncudan bir tanesini rastgele veriyor arkadaşlar. Yani önce Bergkamp'ı mı verir? Önce işte Suker'i mi verir? Önce Petit'i mi verir? O hiç belli değil. Dördünden birini rastgele veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten hangisinin üstüne bassa, basarsanız basın sağda ödül bilgisinde elli bin, seksen bin, yüz otuz bin, iki yüz bin diyor. Yani elli binde de çıkabilir bu adam. iki yüz binde de çıkabilir. Diğerlerinde de çıkabilir. Buna bastığımız zaman bu da aynı. elli binde de çıkabilir. iki yüz bin X P kastığınız zaman da çıkabilir. Yani elli binde bir tane veriyor. seksen binde bir tane daha veriyor arkadaşlar. elli bine kadar birazcık uğraştırıyor ama elliden sonra seksen binde hemen bir tane daha veriyor oyuncu. Burada hemen yakın zaten birbirine. Şimdi elli bin X P'yi kasmak için Yani bir oyuncuyu, bir ikon oyuncu almak için, bakın çok iyi dinleyin arkadaşlar. Ben çok iyi detaylı matematik hesabı yaptım. Ve şimdi birazdan sizlere görselleri de göstereceğim. Nasıl bin üç yüz altmış altı kastım onu da göstereceğim sizlere. elli bin D P kasmak için iki yüz tane maç kazanmanız gerekiyor. Yanlış duymadınız arkadaşlar. En az, en az yüz doksan dokuz değil bakın. En az iki yüz, iki yüz bir tane maç kazanmanız gerekiyor. Gol yemeden de kazanabilirsiniz. Ama gol yerseniz, eee, ne olur? iki yüz değil iki yüz on maç olmuş olur arkadaşlar. Neden? Onu da şimdi birazdan göstereceğim. En az iki yüz maç kazanırsanız bir ikon, bir ikon oyuncu alacaksınız. O da nasıl alacaksınız? Şöyle bir şartı var. Buradan takviye kısmına giriyorsunuz. yüz elmasla takviye alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüz elmas bastığınız zaman yaygın, nadir veya efsanevi üçünden birini rastgele veriyor. Zaten bakın şuradaki soru işaretini i harfine bastığımız zaman burada bize diyor ki takviye şansı yüzde altmış yaygın, yüzde otuz nadir, yüzde on efsanevi diyor arkadaşlar. Ben iki kere aldım. İkisinde de yaygın çıktı. yüzde elli D P takviyesi veriyor maçlardan sonra. yüzde elli artı yüzde elli. Yani yüz elmas bastığınız zaman yüzde yetmiş beşlik D P takviyesi de alabilirsiniz buradan. Şans eseri. Bu şey gibi düşünün. Yetenek avcısı açar gibi düşünün. Ajan açar gibi düşünün. Ee, ve yüzde yüz ellilik efsanevi, e, D P takviyesi de alabilirsiniz. yüz elmas bastığınız zaman. Bu bala mala geliyor. Şansa geliyor yani. Ben sizlere arkadaşlar umarım anlatabiliyorumdur. yüz elmas basarsanız buradan alacağınız takviyelerle en az. Diyelim ki siz şey aldınız, yaygın takviye aldınız. yüzde ellilik D P kasıyorsunuz. En az iki yüz maç oynayacaksınız, kazanacaksınız bakın. Oynayacaksınız değil, kazanacaksınız. E diyelim ki elmasınız yok. Buradan D P takviyesi alamadınız arkadaşlar. Onu da hemen şimdi sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bak, maçı kazandığım için yetmiş beş D P veriyor. Attığım gole, e, elli D P vermiş arkadaşlar. on gol attığım için. Hiç gol yemediğim için on beş D P vermiş. Sağda iki yüz on D P almışım toplamda. Görmüş olduğunuz gibi. Aşağılara indiğimiz zaman aşağıda da yüzde elli yani yetmiş D P bana takviye veriyor ekstradan. Gördünüz mü? Hemen bir tane daha göstereceğim şimdi sizlere. Burada da arkadaşlar, e, on iki sıfır yendim. Maçı kazandığım için yetmiş beş, attığım on gole elli D P veriyor. E, ben burada şunu fark ettim. Ne kadar çok gol atarsanız atın elli verecek. on beş D P veriyor. Gol yemediğim için arkadaşlar o kadar bitti. Ve yetmiş D P'de takviye veriyor. O takviyeyi almazsanız arkadaşlar, diyelim o takviye dedim ya yüz elmas basıp takviye alıyorsunuz. Burada iki yüz on değil iki yüz on eksi yetmiş yapın. Her maç alacağınız D P odur. O zaman da ne oluyor? iki yüz maç değil. Bu var ya arkadaşlar, buradan net olarak bir daha göstereyim sizlere. yüz elmas basıp Buradan D P takviyesi almadığınız takdirde o bana verdiği yetmiş D P var ya, onu saymayacaksınız. iki yüz on, iki yüz kırk eksi yetmiş yapacaksınız. Ee, o da işte ne yapıyor? iki yüz on yetmiş eksi yetmiş yaparsak yüz kırk falan yapıyor herhalde. Hadi bazı maçlar gol yedin attın falan yüz kırk yüz elli D P falan alacaksınız maç başına. Yani benim hesapladığım gibi D P takviyesiyle yüz elmasla D P takviyesi alarak her maçı kazandığınız takdirde, e, veya iki yüz maç kazandığınız takdirde bir tane ikon oyuncu alıyorsunuz. yüz elmas basmadığınız takdirde ortalama arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. üç yüz maç, üç yüz yirmi maç falan kazanırsanız bir ikon oyuncu alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Online'da denedim arkadaşlar. Online'da da üç iki kazandığım bir maçta görüyorsunuz. E, maçı kazandığım için yüz yirmi D P veriyor bana. E, attığım her gole, e, on D P mi veriyor? Artık öyle bir şey. otuz D P oldu. Başka da verdiği bir şey yok. En altta da şey var zaten. E, neydi o? Takviye olan var ya. D P takviyesi. O var. O da yetmiş beş arkadaşlar. Online olduğu için mi bilmiyorum. Burada gol yediğim için gol yeme takviyesi vermiyor. iki yüz yirmi beş D P takviyesi veriyor. Sağda görüyorsunuz iki yüz yirmi beş. Burada yine kazandığım bir maç var. üç sıfır arkadaşlar görüyorsunuz. Videosunu daha önce kaydetmiştim. Burada seksen üç D P takviyesi verdi. Toplamda iki yüz kırk sekiz, e, D P aldım arkadaşlar. Burada da. Gol yemeden on beş, üç, üç gol attığım için otuz, maçı kazandığım için yüz yirmi D P, toplamda iki yüz kırk sekiz D P aldım takviye ile. Bakın şu seksen üç bana verdiği D P takviyesi var ya arkadaşlar. O, e, yaygın olduğu için. Efsanevi olsa seksen üç değil belki orada iki yüz verecek. Anlatabiliyor muyum? seksen üç değil belki de iki yüz verecek arkadaşlar. O yüzden, e, D P takviyesi almak için, e, yüz elmas basmanız gerekiyor. yüz elmas bastığınız zaman şans eseri yaygın da verebilir, nadir de verebilir, efsanevi de verebilir. Diyelim ki elmasınız yok. Yani paranız yok, elmasınız yok, elmas alamadınız, kasamadınız. O zaman yine D P kazanıyorsunuz. Ama iki yüz maç kazandığınız zaman değil, üç yüz üç yüz elli maç kazanırsanız ikon oyuncuyu alabiliyorsunuz. Başka da bir şartı yok arkadaşlar. Hemen buradan oyuna tekrar geldiğim zaman, e, burada görüyorsunuz ödülleri al kısmında da bu şekilde D P takviyemi aldım ben arkadaşlar. Bakın burada duruyor. Takviyeye basmadığınız takdirde burada beklemede zaten. Buradan ödül al dediğimde elli elmasımı da aldım. Ee, buradan takviyeyi al dediğim zaman bu sefer nadir olarak bana verecek. Yani yüzde yetmiş beş, e, D P takviyesi verecek. E, maçlarda yetmiş seksen üç D P veriyordu ya. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? yüz yüz beş takviye falan verecek bana.
Nadir olduğu için. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamayanlar varsa yorumlara yazsınlar. Ee, bir video daha detaylı bir şekilde anlamadığınız noktaları ele alarak çekeriz arkadaşlar. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Ben şuradan şu takviyeyi alayım. yüzde yetmiş beş takviyem oldu. Bakalım neler olacak. Bakalım ilk hangi oyuncuyu alacağız? Aranızda şimdiye kadar, e, bu oyunculardan bir tanesini alan var mı? Yorumlara yazarsa sevinirim. Hangisi çıktı onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmazsanız vallahi üzülürüm. Olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.